Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars PC nasıl ıner onu göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk başta Google'a tıklıyoruz. Ciddi misin? LD Player yazalım. LD. Evet arkadaşlar, LD Player. Arkadaşlar ilk çıkan siteye tıklayın. Böyle olması gerek. Arkadaşlar buna tıklamayın. Bir kerecik aşağı kaydırın. Zaten burada çıkıyor. Buna basın. İndikten sonra iki kere tıklayın. Ben bir kere tıklıyorum. Gidiyor. Evet arkadaşlar, buraya indirip buraya açarsanız böyle bir şey olması gerekiyor. Eğer yerelceniz olursa, yerelde indirmek istiyorsanız zaten burada kurulum oluyor. Buradan değiştirebilirsiniz. Ben kurduğum için bir daha kurmayacağım. Siz bunu kurun arkadaşlar. Kurduktan sonra bilgisayarınızda böyle bir şey olması gerekiyor. Böyle bir uygulama. Açın. O açılsın arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu videoya eğer 200 like 100 like gelirse PUBG nasıl ıner ve PUBG en iyi ayarlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, siz kurduktan sonra Brawl Stars sizde direkt olmayacak. Play Store'da da burada olmayacak. Play Store sizde burada olması gerekiyor. Ben bunu dışarı koydum. Play Store'a bir kere tıklayın. Arkadaşlar oturum açmanız gerek. Ben kendi hesabımdan gördüğünüz gibi oturumumu açtım. Buradan Brawl Stars'a girin ve yükleyin. Şimdi Brawl Stars donma var mı falan fıstık onu göstereceğim. Açılsın. Arkadaşlar 71'den sonra biraz yavaş inme gibi bir sorunlar olabiliyor. Böyle 79'dan sonra direkt hızlanıyor zaten.
Of, biraz uzun süre demiştim zaten arkadaşlar. Bunun neden de arkadaşlar yeni gelen karakterlerden herkes oynadığı için biraz kasma gibi sorunlar olabiliyor. Tabi arkadaşlar, <laughs> bizimkiler de küçük karışma bakıyorlar. Ender yazdı ya. Bir sınav çıkmadı benden ya. 3 gün sonra zaten şey hepsine basacağım. Onun videosunu zaten çekeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, donma gibi bir şeyler yok. Zaten nasıl desem, İlk indirdiğimde size birazcık donabilir ama sonrasında hiçbir donma falan olmayacağından size yemin ederim. Ama etmiyorlar. Abi bu ne ya? Ben bunu istemiyorum. Arkadaşlar, ben bundan bir tane açtım. Bana şey gelmedi. Sebebi yazmadı. Ama şunu çok merak ettim. 13. günde vereceklermiş. Çok gitmesine 6 gün var. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Brawl Stars nasıl indirildiğini zaten size gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Eğer söylediğim gibi 200 like 100 like falan gelirse <clears throat> PUBG nasıl ıner ve en iyilerini göstereceğim.